Öncelikle ben kimim özetle bir bahsedeyim. Alman Lisesi, ardından Boğaziçi Üniversitesi Elektronik Mühendisliği ve ardından yaklaşık 30 yılı tamamlayan bir özellikle bilgi işlem sektöründe bir kariyer. Ve bu kariyer içinde Microsoft'ta 7 yıl genel müdür yardımcılığı, Apple'da genel müdürlük, 4 yıl Turkcell Ukrayna'nın yönetimi CEO olaraktan, 3 yıl IBM'in genel müdürlüğü, özellikle danışmanlık servislerinin, ardından 5 yıl Samsung'da cep telefonu bölüm başkanlığı, ardından 5 yıl dünyanın robotik süreç otomasyonu alanında tamamen yapay zeka destekli bir şirket olan UiPath'in Avrupa Başkan Yardımcılığı ve ardından da şu anda Amplitude'da gene Avrupa Başkan Yardımcılığı yapıyorum. Buradaki görevim de bütün Almanya, İsviçre, Avusturya, Doğu Avrupa, Türkiye, İsrail, Afrika kıtası ve Orta Doğu'yu kapsayan ve aynı zamanda Rusya sonrası ülkeleri kapsayan bir coğrafyaya bakıyorum. Amplitude çok özetle gene büyük bir yapay zeka şirketi ve çok önemli bir devrimin gerçekleştirilmesinde bence önemli bir rol oynuyor. Ben Amplitude'a bundan 5 ay önce katıldım. Açıkçası ilk görüşmelerimde Amplitude ne yapar ne eder bilmiyordum.